Merhaba arkadaşlar, Ardis hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda özellikle şöyle baştan yapalım arkadaşlar, unutmuşum. Özellikle destek çizgimizin olduğunu göstermek istiyorum. Önemli bir destek çizgisi. Şimdi yükselen impuls hareketinden sonra şu an düzeltme içinde olduğunu görüyoruz. Özellikle yükselen bir impulsumuz var ve buraya bir Fibonacci çektiğimizde otuz sekiz nokta iki seviyesinin altına indiğini, elli seviyesine yaklaştığını görüyoruz. Şimdi elli seviyesi bizim için önemli bir seviye arkadaşlar. Çünkü aynı zamanda destek çizgisiyle de hemen hemen aynı bölgede bakın. O yüzden buraya bir fiyat etiketimizi atalım. Şöyle seviyeye otuz sekiz nokta otuz sekiz seviyesi oldukça önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi düzeltme hareketinde bir formasyon yaptığında görüyoruz. Bakınız şöyle çizecek olursak bir saniye. Evet. Burada bir takoz ya da bir bayrak formasyonu şu şekilde yaptığını görüyoruz. Takoz da yapabilir arkadaşlar bu şekilde. Bayrağı da çevirebilir. O yüzden muhtemel bir formasyon olduğu için ben şu an şu şekilde göstermek istiyorum. Yani bu bölge oldukça önemli. E, düzeltmede e, bir formasyon oluşması oldukça güzel bir şey arkadaşlar. Bu formasyonun kırılımıyla yukarı yönlü hareketine, trendine özellikle devam etmesini bekleriz teknik olarak. Şimdi düşüşlerde takip etmemiz gereken en önemli şey bakınız bu destek çizgisi. Bu destek çizgisinin altında günlük kapanış geldiği takdirde altmış bir nokta sekiz seviyesi bizim için önemli destek konumunda olacaktır. O da bakınız aynı zamanda şurada küçük bir direnç varmış, kırılıp desteğe dönüştüğü bir seviye olarak görüyoruz. otuz üç nokta elli sekiz, hatta e, tam rakamını yazalım, otuz üç yetmiş olarak Burası bizim için takip etmemiz gereken önemli bir seviye. Düşüşlerde arkadaşlar, düşecek demiyorum. Şimdi R S I'ye baktığımda R S I zaten tepede yuk-, e, aşırı alım bölgesine gelmiş. Hatta, e, tepelerde uyumsuzluk vermiş. Şimdi aşırı satım bölgesine gelmeye çalışıyor. E, bu da güzel. Yani satışlar yavaş yavaş buralarda artık bitmeli diye düşünüyorum. E, teknik olarak bakıldığında tabii ki. Şimdi bu, e, kanal formasyonu oluşursa ya da oluşmaz ise yukarıda çizdiğim direnç çizgisi, beyaz direnç kırılırsa yukarıya, bizim hedefimiz ilk etapta bu tepe olacaktır arkadaşlar. İlk direnç bölgemiz burası. Buraya da fiyat etiketimizi koyalım. altmış beş doksan beş diyebiliriz arkadaşlar. İlk. Tabii buranın üzerinde tutunduğu takdirde yukarı yönlü yeni impulsa başlattığı, e, direncin üstüne çıktığı takdirde ilk takip etmemiz gereken seviye tabii ki yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi olan seksen sekiz yirmi olarak görünüyor arkadaşlar. Şöyle yazalım. <clears throat> seksen sekiz yirmide bizim için önemli bir seviye. E, bu bölgelere kadar, e, orta uzun vadede bir yükseliş teknik olarak beklenebilir. Güzel bir trendi var. Yükselen bir trendi var. Düzeltmelerini yaparak gidiyor arkadaşlar. Şu an bir düzeltme hareketinde. E, yeşil destek çizgisi dediğim gibi önemli. Kırılımı olursa, altında günlük kapanışı olursa otuz üç yetmişi takipleyebiliriz. E, eğer BIST yüz tarafında ciddi bir düşüş olur da, e, etkilenirse bizim için, e, kötü senaryo olursa, bakınız burası, e, daha önce direnç olarak çalışıp bize destek görevi görecek, e, bir başka destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ciddi bir düşüş olduğunda bu seviyede önemli. Burası da yirmi sekiz on şeklinde görünüyor. Ama güzel bir trendi var. Trend henüz dönmemiş. E, şu an bu impulsun düzeltmesini yapan bir hisse. Bu bölgelerden teknik olarak kalkmasını beklemek yanlış olmaz. Kalktığı takdirde ilk hedefi altmış beş doksan beş, sonrasında altmış beş doksan beş üstü kapanışlarda da, günlük kapanışlarda özellikle seksen sekiz yirmi seviyesini hedefleyebiliriz arkadaşlar. Bir de expansion yüz bakalım. Bir bayrak formasyonu oluşur ise hedefin ne olur? Şuralardan döndüğü takdirde evet yine güzel yüz on seviyelerine kadar bir yükseliş olur. O zamana kadar yine, e, analizi güncelleriz arkadaşlar. Şu an e, söylemek yanlış olur. Çünkü e, dibi, düzeltmenin dibi nerede bitireceğini henüz e, bilmiyoruz. Henüz e, bunu e, yani otuz sekiz nokta otuz sekiz olabilir, otuz yedi, otuz üç nokta yetmiş de olabilir. Tekrar güncelleriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.